Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapılabilecek en kolay akşam yemeğini yapıyorum. Tavuklu mantar sote. Hemen tarifimi anlatmaya başlayayım. Tavuk göğüslerimi kuşbaşı olarak doğradım ve tavamda kavurdum. Sonra içine kuru soğan, kırmızı kapya biber, biraz sıvı yağ ekleyerek onları da kavurdum. Şimdi içine doğramış olduğum mantarlarımı da ilave ediyorum. Mantarlar suyunu salıp çekinceye kadar kavurma işlemine devam ettim. Sonra içine toz biber, kekik ve kimyon ekledim. Ama arzu ettiğiniz oranda baharatlarını değiştirebilirsiniz. Son olarak içine yeşil soğan doğrayarak mantar sotemi tamamladım arkadaşlar. Göründüğü üzere tam bir renk cümbüşü oldu. Yemeğin yapımı çok kolay ama lezzeti bir o kadar güzel. Gerçekten yapılmaya değer bir akşam yemeği tarifini bugün sizlerle paylaştım. Bu kolay ve pratik tarifi umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Ben yanında şehriyeli bulgur pilavıyla servis ettim. Ve böylece videomun da sonuna geldim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.